Merhaba, bugün hepimizin kariyerinde bir noktada karşına çıkabilecek o en zor sorulardan birine odaklanıyoruz. Doğru olanı yapmak mı, yoksa parçası olduğun kuruma sadık kalmak mı? Özellikle eğitim dünyasından çok can alıcı bir örnekle sadakat ve aidiyet arasındaki bu inanılmaz hassas dengeyi masaya yatıracağız.
Hadi hiç vakit kaybetmeden doğrudan konunun kalbine inelim ve şu soruyla başlayalım. Bir öğretmen okul yönetiminden gelen notları yükselt baskısına boyun eğmeli mi? İşte bu kişisel dürüstlükle kurumsal sadakat arasında kalmanın en net, en somut hali. Bugün bütün analizimizin merkezinde de tam olarak bu ikilem var. Eminim birçoğumuzun farklı şekillerde de olsa yaşadığı o zor an.
Aslında bu yaşadığımız sıkışmışlık hissinin akademik bir adı var. Bölünmüş sadakat ikilemi. Yani bir profesyonelin aynı anda birden fazla insana, kuruma ya da ilkeye karşı kendini sorumlu hissetmesi durumu. Gerçekten de içinden çıkması çok zor bir durum.
Bu noktada filozof Michael Sandel'ın çok ama çok önemli bir sözü devreye giriyor. Bu söz, meselenin neden sadece doğru olanı yap demek kadar basit olmadığını o kadar güzel anlatıyor ki. Çünkü bizler, yani kimliğimiz, bağlı olduğumuz aileden, arkadaştan, kurumdan, o topluluklardan ayrı bir şey değil.
Ve işte bu bizi etik felsefesinin en temel, en büyük tartışmalarından birinin tam ortasına getiriyor. Kararlarımızı alırken neye öncelik vereceğiz? Kendi kişisel vicdanımıza ve evrensel ilkelere mi, yoksa parçası olduğumuz o topluluğun genel iyiliğine mi?
Karşımızda birbiriyle çarpışan iki ana görüş var. Sol tarafta Kant gibi düşünürlerin savunduğu bireyci etik diyor ki, dürüstlük gibi bazı kurallar evrenseldir. Her zaman, her yerde, herkes için geçerlidir ve kişisel sorumluluk her şeyden önce gelir. Ama sağ tarafta Sandel'ın temsil ettiği toplulukçu etikse diyor ki, dur bakalım, o kadar basit değil. Kim olduğumuz ve neyin doğru olduğu içinde yaşadığımız toplumdan, o bağlamdan ayrı düşünülemez.
Peki bu kadar karmaşık bir alanda yolumuzu nasıl bulacağız? Elbette önce bazı temel kavramları bir netleştirmemiz lazım. Gelin şimdi sadakat, aidiyet ve topluluk etiği ne anlama geliyor, onlara daha yakından bakalım.
İlk kelimemiz sadakat. En basit tanımıyla bir şeye bağlı kalmak. Öğretmen örneğimizde bu, okul yönetimine olan bağlılık da olabilir, öğrencilerine olan bağlılığı da, mesleğinin ilkelerine olan bağlılığı da. Zaten bütün sorun da bu farklı sadakatlerin birbiriyle çatışmasından çıkıyor, değil mi?
İkinci kavramımız aidiyet. Bu, sadakattan biraz daha derin bir his. Sadece bir kurumda çalışmak değil, kendini gerçekten o okulun kültürünün, hedeflerinin, yani o topluluğun bir parçası gibi hissetmek. İşte bu biz olma hissi, kararlarımızı sandığımızdan çok daha fazla etkiliyor.
Ve son olarak topluluk etiği. Bu bakış açısı da diyor ki, bazen tek bir bireyin mutlak doğrusundan ziyade bütün bir topluluğun, yani okuldaki güvenin, adaletin, dayanışmanın devam etmesi daha önemlidir. Ortak iyiliği ön plana çıkarır.
Tamam, kavramlar güzel ama bunları gerçek hayatta nasıl kullanacağız? Şimdi size bu birbiriyle çatışan sadakatları daha iyi anlamak için kullanabileceğiniz iki tane harika model, bir nevi sadakat haritası sunacağım.
İlk modelimiz aidiyet halkası. Şöyle düşünün, tam merkezde kararı verecek olan öğretmen, yani birey var. Onu saran ilk halka, kişisel değerlerini oluşturan ailesi. Onun bir dışındaki halka, her gün içinde yaşadığı okul topluluğu. Sonraki halka, tüm öğretmenleri kapsayan mesleği. Daha da dışarıda topluma karşı sorumlulukları ve en dış halkada da bütün insanlığı bağlayan evrensel etik değerler var. İşte bir öğretmen karar verirken aslında bu halkaların hepsine karşı farklı seviyelerde bir sorumluluk hissediyor.
Bu genel bir haritaydı. Şimdi gelin özellikle eğitimciler için geliştirilmiş daha net, daha özel bir modele, sadakat üçgenine geçelim. Bu üçgenin her bir köşesi öğretmeni farklı bir yöne çeken bir güç gibi. Bir köşede öğrencinin hakkını, hukukunu adil değerlendirmeyi koruyan öğrenciye sadakat var. Diğer köşede öğretmenlik mesleğinin standartlarını, onurunu korumayı hedefleyen mesleğe sadakat duruyor. Üçüncü köşede ise eğitimin bir bütün olarak topluma faydalı olması gerektiğini söyleyen topluma sadakat yer alıyor. İşte o zor ikilemler bu köşelerden birine doğru attığınız adımın diğerleriyle sizi karşı karşıya getirdiği anlarda başlıyor.
Artık elimizde bu haritalar, bu analiz araçları varken en baştaki o yakıcı soruya, yani notları yükseltme ikilemine çok daha bilinçli bir gözle geri dönme zamanı. Bakın, bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Okul yönetimine olan sadakat, kurumun kararına uy diyor. Ama bu öğretmenin vicdanıyla ve mesleğinin temel etik ilkeleriyle doğrudan çatışıyor. Öğrencilere olan sadakati, adil ve doğru not ver diyor. E bu da yönetimin beklentisiyle taban tabana zıt. Ve son olarak meslek ilkelerine olan sadakati, evrensel adalet ve dürüstlükten şaşma diyor. Bu da kurumsal beklentiye açıkça hayır demek anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi öğretmen tam anlamıyla bir kapana kısılmış durumda.
Peki, çıkış yolu ne? Sihirli bir formül var mı? Hayır. Amaç, basit bir cevap bulmak değil zaten. Amaç, körü körüne bir itaatten çok daha değerli, çok daha üstün bir profesyonel duruşa ulaşmak. Bilinçli bağlılık.
Ulaşılması gereken ideal tam olarak bu aslında. Erdemli bir öğretmen, ne topluluğun içinde eriyip kendi vicdanını susturan biri, ne de sadece ben haklıyım deyip topluluğunu hiçe sayan biridir. Aksine o hassas dengeyi kurabilen kişidir. Yani hem evrensel ilkelerle düşünebilen özgür bir birey, hem de parçası olduğu topluluğun ortak iyiliğine akılcı ve bilinçli bir şekilde bağlı bir profesyonel.
Ve gelin tüm bu analizi şu çarpıcı ve akılda kalıcı cümleyle noktalayalım. Eğitimdeki gerçek sadakat, sorgusuz sualsiz bir itaat değildir, ortak iyiliğe, yani herkesin faydasına olan hedeflere karşı duyulan bilinçli bir bağlılıktır. İşte bu, hepimizin üzerinde uzun uzun düşünmesi gereken bir fikir.